Enterprise Okay Karacan'la Motor Sporları Günlüğü'nü sunar.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan. Dünyanın en büyük araç kiralama firması Enterprise'ın katkılarıyla sizlere Formula 1 gündemini sunmak istiyorum. İlk yarış yapıldı. Bahreyn'de 23 yarışlık sezonun ilk yarışını Red Bull pilotu Max Verstappen kazandı. Geride bıraktığımız 2 yılın dünya şampiyonu Max Verstappen iyi bir başlangıç yaptı. Takım arkadaşı Perez ikinci oldu. Üçüncülüğü ise Alonso aldı. Evet, Aston Martin Mercedes'in pilotu tecrübeli Alonso oldu. Leclerc belki üçüncülüğü alacaktı ama son bölümlerinde elektrik bataryasında bir sorun çıktı. Güç ünitesini kaybetti ve kenara çekti. Ve Sainz üçüncülüğü alacakken Alonso bastı geçti onu. Hatta geçtikten sonra bye bye dedi. Belki de yarışın manşetini attı. Alonso Ferrari'ye bye bye dedi. Bir dönem Ferrari'de yarışan Alonso. Aston Martin gerçekten çok iyi. Ama Red Bull çok çok daha iyi. Tur başına bir saniye büyük bir fark atmış durumdalar. Leclerc otomobili sağa çektikten sonra ilk medya mensubuyla karşılaşınca bu açıklamayı yaptı. Bizden bir saniye daha öndeler dedi. George Russell ki Mercedesler çok iyi değillerdi. George Russell da korkarım bu sene bütün yarışları kazanabilirler şeklinde konuştu. Evet, bütün yarışları kazanabilirler şeklinde konuştu. Pek iyi değil onların durumu da. Racing Point olarak yarışırken kopya Mercedes diye alaya alınan şimdinin Aston Martin'i Red Bull aerodinamik felsefesini bir kere cebine koymuş. Çünkü Adrian Newey'nin sağ kolu orada. Mercedes motoru zaten cepte. Fenomen bir adam Alonso'yla ilk podyuma çıkmaları çok zor olmadı. Paket çok iyi. Mercedes'e gelince gerçekten çok geride kalmışlar. Net söyleyebiliyoruz. Özellikle sidepod felsefesini Bakü'de değiştirene kadar önümüzdeki iki yarışta da çok büyük sıkıntı çekecekler. Bakü'de de işlerin iyi gidebileceğini şimdiden öngörmek pek mümkün değil. Leclerc'in otomobilindeki elektrik bataryasını değiştirerek son anda yarıştan önce hamle yapan Ferrari'nin yine batarya sorunu nedeniyle yarış dışı kalması ne kadar ironik değil mi? Yine de Red Bull'dan tur başına bir saniye geride kalan otomobiline rağmen Leclerc uzun süre iki tane Red Bull pilotunun arasında direnerek kalitesini kanıtladı. Bu takım gelişmeyecekse yazık oluyor bu çocuğa diyebilirim. Şimdi efsane İngiliz takımı Williams. Teknik direktörü bile olmayan Williams. En zayıf takım olarak gösterilen Williams. Her şeye rağmen Haas'ın, Alpha Tauri'nin ve McLaren'in önünde daha hızlıydı. Albon nefis bir yarış çıkardı. Ha bu arada McLaren demişken biliyorsunuz takımdan ayrılmıştı Ricciardo ki 18 milyon euroyu da cebine atmıştı. Kaçtığı için keyif çatıyor olmalı. Şimdi zaten en iyi takımın 3. pilotu olarak kenarda sanıyorum çok büyük bir keyif çatıyor ama Aston Martin'in bu performansını gören, geçen yıl bu otomobili kullanan Vettel'in de çıldırdığına %100 eminim ama ispat edemem. Kanımca Red Bull çok durdurulamaz gözüküyor. 2004 yılında hatırlarsanız Michael Schumacher'le Ferrari'nin bir dominasyonu vardı. Muazzam bir dominasyon. Çok rahat kazanıyorlardı yarışları. Kimseyi onlara yetişirken görememiştik. Aynı şey olacak gibi. 2023'te de Verstappen dominasyonu o şekilde olacak. Sanıyorum üst üste 3. Dünya şampiyonluğuna doğru gidiyor. Açık ara şampiyon olur bana kalırsa. Yine de bekleyip göreceğiz. Eğer olmazsa bu podcast'te söylediklerimi döner bana hatırlatırsınız. Mercedes'le Ferrari'nin büyük adım atması bence pek mümkün gözükmüyor. Evet, motor sporları gündemi F1 ile hızlı bir şekilde başladı bu arada. Küçük bir de hatırlatma yapıyorum. Enterprise Rent-A-Car'ın katkılarıyla sizlere Formula 1 yorumlarını getiriyorum. Muhteşem bir Mart ayı kampanyası var. Toyota CHR Hibrit Otomatik 779 TL bu arada. Toyota Hilux 1099 TL. Fiat Egea Dizel Otomatik 579 TL. Evet, yola çıkmak için en doğru adres nedir? Enterprise.com.tr. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Enterprise'la birlikte, Enterprise'ın katkılarıyla Formula 1 gündemini an be an sizlere iletmeye devam edeceğim. Podcast dinleyi, takip etmeyi unutmayınız. Hoşçakalınız.
Enterprise Okay Karacan'la Motor Sporları günlüğünü sundu.